Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. İslam tarihinden, sahabe hayatından okumaya devam ediyoruz. Bölüm otuz iki. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının şakası, eşlerinin şakası. Yani peygamber hanımları da tabii ne yapıyor? Kendi aralarında efendim şakalaşıyorlar. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinden Yemenli olan Hazreti Sevde annemiz radıyallahu anha bir gün Hazreti Aişe'yi radıyallahu anha ziyarete gelmişti. O sırada yani Ayşe annemizin, Sevde annemizi ziyareti esnasında Hazreti Ömer'in radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, kızı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer hanımı olan yani Hazreti Hafsa da oradaydı. Demek ki Ayşe annemiz, Sevde annemiz ziyarete geliyor. Hazreti Hafsa annemiz de orada. Üç hanımı bir araya gelmiş oluyor.
Hafsa hocam lafınızı kesmem ama hangisi kimin kızıydı o?
Hazreti Ömer'in, Hazreti Ömer Efendimizin kızı.
Hazreti Ömer Efendi'nin kızı. Tamam.
Hazreti Sevde çok süslü ve kılık kıyafeti gayet güzeldi. Üzerinde güzel kokulu ve, ve, ve Yemen yapısı bir hırka, başında da alnına doğru sarkan nakışlı bir Yemeni vardı. Hani bu bizim Türklerde de olur ya, bu bindallılar falan olur böyle.
Hı hı.
Nakışlı başa Yemeni nakışlı olur. Demek ki öyle bir elbise kendilerine has, kültürlerine ait bir nakışla işlenmiş. Bu durumu biraz kıskanmış görünen Hafsa, Hazreti Ayşe'ye, Allah onlardan razı olsun annemize dedi ki, ey müminlerin annesi, şimdi Peygamber Efendimiz gelecek, bu kadın çok süslü, güzel, alımlı giyinmiş, aramızda yıldız gibi parlıyor. Peygamber bizi gözü görmeyecek diye hafif biraz kıskanmış gibi göründü. Hazreti Ayşe annemiz ise bu sözden rahatsız oldu. Hafsa, Hafsa, Allah'tan kork. Böyle söyleme der. Hafsa devam ile Ayşe annemize der ki, vallahi ben onun bu süsünü bozacağım diye söylenir. Yani peygamber hanımı da olsan kıskançlık,
Evet. Olur insan.
yani insanlık hali devam ediyor her yerde. Kadınlar arasında da bu böyle.
Hani bazen derler ki e, evliliklerde hani denklik falan aranır ya. Bazı kadınlar erkeklere, bazı erkekler kadınlara kendini denk görmez. Yani sen yüksek tahsillisin, zenginlisin vesaire. Veya çok ilmin var vesaire gibi. Halbuki hiçbir kadın peygamberimizin dengi değildir.
Evet.
Değil mi? Ama Peygamber Efendimiz ne yapmıştır? Gencini de almış, yaşlısını da almış. Ayrı bir olay tabii. Dolayısıyla bütün bunlar neyi gösteriyor? Onun hanımı olmaları, onların insani duygulardan ve istek arzulardan, his ve duygulardan uzak olduklarını göstermiyor. Kadınsı duygu bu.
Tabii.
Kadın arası bir kıskançlık. Hazreti Sevde yaşı itibariyle biraz ağır duyduğu için konuşulanları anlayamamıştı. Bak bu da Allah'ın hikmeti.
Allah Allah.
Anlasaydı ne olurdu bilmiyoruz tabii. Neler konuşuyorsunuz bakayım diye sordu. Hazreti Hafsa annemiz dedi ki, tek gözlü adam yani Deccal çıkmış dedi. <laughs> Bak espriye bak.
Allah Allah.
<laughs> Yani nedendir bilinmez ama Hazreti Sevde bu cid şakayı ciddi zannederek müthiş bir korkuyla titremeye başladı.
İş espriye çevirmişler yani.
Ve ben peki nereye gizleneyim diye saklanacak yer aramaya başladı. <laughs>
Allah Allah. Allah ya.
Çok güzel. Maşallah güzel. Hazreti Hafsa ise onun saf, temiz kalpli olduğunu bildiğinden olacak oradaki bir kulübeyi gösterip ey Sevde git bak şu kulübeye saklan dedi. <laughs>
Allah Allah.
Subhanallah ne güzel ya. Bak esprileri bile şeymiş. Hazreti Sevda, Sevda annemiz hurma dallarından yapılmış, içi örümcek ağı ve tozlarla kaplı o perişan kulübeye girip saklandı. Belli ki örümcek ağı ve tozlardan uzun zamandır o kulübeye girilmediği anlaşılıyordu. O sırada Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam da gelmişti. Hazreti Sevda annemiz Ayşe ve Hafsa annelerimizin bu espri ve şakalarına ne kadar ciddiyetle inandıysa kulübeye girmiş sesi çıkmıyordu. Hazreti Ayşe annemiz ile Hafsa annemiz ise gülmekten kırılıyor, bir türlü konuşamıyorlardı. Gülmekten bazen konuşamazsın ya.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Bu ne iştir böyle? Neden bu kadar gülüyorsunuz dedi. O da tebessüm etti. Öyle ya, yani söyleyeyim ben de güleyim. Hazreti Ayşe annemiz ile Hazreti Hafsa annemiz hem gülüyor hem de peygamberimize kulübeyi gösteriyorlar.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne var orada dercesine hem harekette bulundu hem de kulübeye bakınca bir tane görsün. Hazreti Sevde annemiz oraya sinmiş, titreyip duruyor.
Kork.
Mübarek kadın.
Allah.
Kadın tabii şeyi, tinetinde bu var.
Biraz daha hassas.
Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ona, Sevde ne olmuş sana? Niçin buraya girmişsin? Niye titriyorsun? Niye korkuyorsun deyince, ya Resulallah duymadın mı? Tek gözlü deccal çıkmış. <laughs> Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Beni de güldürdüler ya, Allah onların cennette efendim, makamlarına âli kılsın inşallah.
Amin.
Yapılan şakayı anlayan Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, çıkmadı çıkmadı korkma. Fakat bir gün çıkacaktır buyurdu. <laughs> Sonra Hazreti Sevde'yi o toz ve örümcek ağları içinden aldı, çıkardı ve eşleri olan Ayşe ve Hafsa annemize bir daha yapmayın, bu kadın hem kalben temizliğinden hem de saflığından dolayı bu tür şeylere inanan bir yapısının olduğunu belirtircesine onlarla beraber bu şakaya güldü ve oradan ayrıldı.
Amin.
Evet. Görüyorsun. Onlar da kendi aralarında evet şaka yapıyor.
Onların şakaları bile farklı yani. Gerçekten
Ama burada tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şakaya onay veriyor ama şaka da olsa kendisi hiçbir zaman yalan söylememiş.
yani şaka da olsa.
Efendim şaka da olsa hiçbir zaman yalan söylememiş. Dolayısıyla burada e, Ayşe annemiz ile Hafsa annemizin yapmış olduğu bu şakaya ses çıkarmamış olması efendim bu tür şakaların olabileceğine dair bir delil olarak da kullanılabildiği gibi efendim bu hikayenin ileri boyutunu okuduğumuz zaman kullanılmayacağını, Efendimizin onları bu şeyleriyle tazir edeni, bu yapmayın böyle dercesine şeyiyle de onları kınadığı gibi delillendirmede çıkmış. Ama netice itibariyle böyle bir şaka yapılmış ve Peygamber aleyhissalatü vesselam da gülmüş. Kadın nerede olursa olsun, ben orada bir not almışım, değişmiyor. Tabiat aynı ancak sınırlar da bilinmeli.
Evet.
Yani şakanın bir sınırı da olmalı. Kadıncağız icabında, şimdi hadi o olaydan günümüze geç gelelim. Yani insan kadın erkek fark etmez. Yapısı itibariyle, hastalığı bulunması itibariyle kalbinin hani bu tür olayları kaldırıp kaldırmaması, efendim çok korkmaktan, dehşete kapılmaktan ve benzeri şeylerden dolayı e, böylesi şaka yapılmalı ama Deccal kıyamet alameti.
Evet.
Öyle ya. Geldi mi Müslüman ile efendim gayrimüslim arasında harp çıkacak, ölüler var. Bu tabii ki insan ister istemez biz dahi şu anda oturduğumuz zaman duymuş olsak dehşete kap, kap, e, kaptıracak bir olay ve bizi de haliyle ne yapar?
Çok dehşet verici ya.
Korkuya, dehşete düşürür. Şakanın da bir şey olmalı.
Evet.
Efendim, dolayısıyla ama bu olay gösteriyor ki Efendimizin o şakaya ka- ka- katılmış olan insanlar arası espri ve şakalarında olabileceğini, ancak tabii dikkat edilmesi gerektiğinde buradan ipuçlarıyla çıkarabiliyoruz.
Hı hı. Dozunu
Allah'ım onların makamlarını âli eylesin, şefaatlarına bizlere nail eylesin.
Amin. Amin.
Efendim, kadınlar arası e, nedir? Efendim, bu tür kıskançlıklar olabilir. Tabii çok evli olan insanlar için bu geçerli. Kadınlar arası adaleti gözetmekte her tabir uygunsa baba yiğidin kârı değil. Allah'ım çok evli olanlara efendim inşallah eşler arasında adalet ile hükmetmeyi, adalet ile muamele bulunmayı da nasip etsin. Allah'ım günahlarımızı affeyle, geçmişlerimiz ruhlarını şad eyle, mümin ve Müslüm kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Bizleri de bağışla. Lillahi Teala'l Fatiha.